Buradan en önemli duruma gelince, Öykücüğüm, ben çok şeyler okuyorum, çok şeyler görüyorum. Hiçbirimiz sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Hepimiz bir kere insanız. Beşeriz de, şaşarız da. Enteresan videolar düşmüş, enteresan farklı şeyler. Hiçbir şey benim umurumda değil. Senin hakkında ne söylerlerse söylesinler. Senin hakkında ne derlerse desinler. Gerçekten benim bir kere şu acizane kalbimde gerçekten büyük yerim var. Güzel şeyler paylaşıyorsun. Güzel şeyler yapıyorsun. Sen tek başına cebinde doldurmayla düşünebilirdin. Tek başına 30 bin dolarlık bir saatte takabilirdin. Etrafındaki insanlarla o paraları biriktirip 40 bin dolarlık çantalar, bilmem neler, onlar bunlar takabilirdin ama bunu yapmadın. Etrafında görünür olmayan insanları görüyorsun. Benim senin hakkında ne düşündüğüm çok çok önemli değil. Benim ne biliyor musun aslında önemli? Rabbim senin hakkında bence bu saatten sonra çok güzel şeyler düşünüyor. Benim bu saatten sonra insanların ve etrafımdaki insanların benim hakkımda ne düşündüğü değil. Bu saatten sonra gerçekten kalbim hasta, ruhum hasta, bedenim hasta, yollarım karanlık. İnşallah bu yollarım aydınlanır. İnşallah sağlıklı bir birey haline gelirim. İnşallah ve inşallah daha net bakabilen, daha iyi görebilen bir insan haline gelebilirim. Benim aslında bundan sonraki düşüncem bu. Acaba benim etrafımdaki insanlar ne düşündüğü değil. Rabbim benim bu saatten sonra kalbimi günde 40 bin kere yoklanan nefesle alıp aldığım her nefesle kalbim yoklanan bir dünyada yaratıcı var ve benim kalbimi sürekli yoklayan bir insan var. Ben öyle düşünüyorum. Bunu ne şekilde düşünürsünüz bilmiyorum ama buradan evet çok zamanınızı aldım. Dediğim gibi inşallah ama inşallah İyi bakan, iyi gören, iyi hisseden, iyi yaşayan, etrafındaki dostlarına, arkadaşlarına, bırakın dostları, arkadaşlarına, etrafındaki insanlara, kötü bakanlara iyi bakan, taş atanlara taş atmadan sevgi ve bir demet çiçek veren, hadi bırakıyorum bir gül veren ya da yani düzeltiyorum, çok özür dilerim. Küçücük bir tebessüm eden insanlara, küçücük bir tebessüm eden insanlardan Allah razı olsun diyoruz. Ben travesti olmayı seçmedim. Ben eşcinsel olmayı seçmedim. Ben heteroseksüel ağırlıklı bir ailenin içerisinden çıkıyorum. Ben böyle olmak istemedim. Ben bu hayatın içinde var olmak istemedim. Nedir ama Allah'ın hikmetinden sual olunmaz. Vardır bunun bir sebebi. Ben bu saatten sonraki hayatımın, felsefemin, yaşam şeklimin yörüngesine bakmam lazım. Buradan zamanınızı aldım. Daha konuşulacak çok şey var. İnşallah güzel şekilde söyleriz. Buradan hem Yunus Emre'nin, benim bildiğim kadar hem Yunus Emre'nin hem de Veysel Karani'nin çok güzel iki sözü var. Onlarla konuşmamı bitirmek istiyorum. Yunus Emre ne kadar güzel demiş. Enteresan bir şekilde dere kenarına gelip abdest alacağı yerde kendi yansımasıyla karşı karşıya gelince direkt şunları söylemiş yansıması Yunus Emre'ye. Ah be Yunus, ben bile kaşımın, gözümün, ruhumun, bedenimin, bana verilen her şeyin ben emanetçisiyim. Ben bile yolcuyum ey Yunus, sen kimsin demiş. Yunus irkilerek.
İkincisi çok sevdiğim, annesine çok düşkünlüğüne, filmini hüngür hüngür ağlayarak seyrettiğim, ne şanslıyım ne mutluyum ki annemin ayağını öpmeyi, annemin ayağının altını öpmek Rabbim bana nasip etti. Hamdü şükür ve senalar olsun, ona hizmet etme şansı verdi. Bu dünyada annem ve babam yaşarken onlara hizmet etme şansına sebep oldum. Şu saatten sonra anneme ve babama ulaşabileceğim en güzel şeyler tabii ki duam. Rabbim benim bu muhabbetime tabii ki şahit. Sizler de bu muhabbetime şahit. İnşallah güzel noktalarda, güzel rotalarda oluruz. Evet, Veysel Karani çok güzel bir söz söylemiş. Ölüm yattığınız zaman yastığınızın altında bilin. Ölüm kalkınca karşınızda bilin. Ölüm her an iki göz kapağınızın arasındaki boşluk kadar yakın. Bunu bilin demiş. Allah razı olsun. Buradan kalplere indim. Sizin sevginize nail oldum. Düşüncelerinize nail oldum. Samimiyetinize nail oldum. Benim hakkımda iyi düşünen veya düşünmeyen, beni seven veya sevmeyen, benim muhabbetime yorum yapan ya da yapmayan, ne söylerseniz söyleyin. Ben baktığım, gördüğümde her yerde Rabbimin imzasını görüyorsam, baktığınız, gördüğünüz çiçeklerde her şeyi yapan yalnızca Rabbimdir. Bunu sakın unutmayın. Öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. En güzeli Allah'a emanet kalın.